Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Bildiğiniz üzere biz anlattığımız konularla ilgili konu anlaşıldı mı adında tarama denemesi hazırlıyoruz. Bölge, bölüm ve yöre kavramlarını anlattık. Kalkınma projelerini anlattık. Şimdi bölge, bölüm ve yöre ile ilgili çıkma ihtimali yüksek, sınavda bizi zorlamayacak, konu anlatımlı bir şekilde soru çözümlerimize başlıyoruz. Sonunda mutlaka yorum yazın, kendinizi deneyin. Önce soruyu görün, ekranı durdurun, kendiniz çözün. Sonrasında açıklamayı can kulağıyla dinleyin ki eksiğimiz kalmasın. Buyurun arkadaşlar. Birinci sorumuz, bölge kavramını açıklamış. Demiş ki buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin fiziki özelliklerine göre belirlenen bölgeleri içerisinde yer almaz? Arkadaşlar şıklara şöyle bir bakın. Ovalık bölge, iklim bölgesi, dağlık bölge, step bitki örtüsü bölgesi, çöl bölgesi. Aslında bunların hepsi de fiziki. Ama soru içerisinde Türkiye'nin dediği için Türkiye'de çöl bölgesi yoktur. Ondan dolayı cevabımız Edirne'dir. Devam edelim. Bölge sınıflandırılmasında kullanılan özelliklerden bazıları hızla değişebilirken bazılarının değişmesi daha uzun zaman alır. Bakın bu anlamda kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bölgelerin sınırları özellikle fiziki özelliklerine göre belirlenmiştir. İkinci ve üçüncü seçenek olarak beşeri ve ekonomik özellikleri de göz önünde daha sonradan bulundurulmuştur. Bu anlamda eğer bir bölgenin sınırı değişkenlik arz ediyorsa büyük ihtimalle beşeri bir bölge sınırıdır. Fiziki bölge sınırlarının değişkenlik arz etmesi çok zordur ve çok uzun zaman alır. Bu açıklamanın sonrasında sorumuzda şöyle bir durum var. Aşağıdaki bölge özelliklerinden hangisinin değişmesi daha uzun zaman alır diyor. Yani sizden neyi istiyor? Fiziki bir bölge sınırı bulmanızı istiyor. Eğer bu bilgi varsa soru artık çözüldü demektir. Taşeli Platosu engebeli bölgesi, yani fiziki bir özellik. Çatalca Kocaeli sanayi, Hakkari çevresi seyrek nüfus, Batman petrol, Adana Çukurova tarım bölgesi. Yani burada cevabımız direkt Adana olarak çıkacak. Neden? Çünkü fiziki. Fiziki bölge sınırlarının değişmesi çok uzun zaman alır arkadaşlar. Türkiye haritasındaki renklendirilmiş alandaki işlevsel bölge türlerinden hangisi bulunmaz? Bu arada renklendirilmiş kısım neresi? Ege'nin kıyı kısmı. Yani kıyı Ege diye nitelendirdiğimiz, yükselti farkı fazla olmayan, çok gelişmiş bir kısım. Dolayısıyla burada hangisi bulunmaz diyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Yönetim Bölgesi var. İkinci bölgesi, ikinci Meteoroloji Bölge Müdürlüğü. Birincisi Marmara bölgesinde, ikincisi burası var.
Ege düzey 1. istatistik bölgesi, Ege dediği için ve 1. düzey kıyı bu bölgelerini ifade eder. Var. Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü bilmiyorsunuz diyelim, dursun. Yayla Turizm Bölgesi. Şimdi soru çözerken de bir taktik oluşturmanız gerekiyor. Burada yayla olmaz. Yayla yükselti farkı fazla olan yerlerin bir geçici yerleşme biçimidir arkadaşlar. Türkiye'de en yaygın olan yerleşme biçimi köy altı yerleşmelerinden yayladır. Arkadaşlar yaylalarla ilgili hemen kısa bir ifade vereyim. Bu arada cevabımız Edirne. Yaylalar Türkiye'de Karadeniz bölgesinde genelde eğlence maksatlı, şenlik maksatlı, Akdeniz Ege bölgelerinde genellikle yazın verdiği bunaltıcı havadan kurtulmak amacıyla çıkılan mesire yerleşmesi, İç, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki yaylalarda hayvancılık maksatlı kullanılmaktadır diyebiliriz. Üçüncü diğer sorumuz. Dördüncü sorumuz. Türkiye'de bölgeler ekonomik, fiziki, beşeri özelliklerine göre üçe ayrılır. Buna göre haritada gösterilen numaralandırılmış alanların hangisi beşeri özelliklerine göre daha çok seyrek nüfuslu bölgeler arasında gösterilebilir? Bu konu arkadaşlar anlatılırken bu tarz soruların çıkma ihtimali olduğunu söylemiştim. Size düşen noktaların bulunduğu yerlerin hangisi seyrek nüfusluysa onu bilmeniz gerekecektir. 4 numaranın bulunduğu yer Yıldız Dağları'dır, seyrek nüfusludur. 2 numara maden ve sanayiye bağlı olarak sık nüfuslu. 5 numara idari bir merkez olduğu için Ankara sık. 1 numara Çukurova Adana yöresi tarımsal anlamda, sanayisel anlamda sık ve 3 numara Ege'nin kıyı kesimi tarım, ticaret, turizm ön planda olmak kaydıyla sık nüfusludur. Cevabımız 4 olacak. Devletin ülkeyi kolayca yönetmesi, hizmetlerin yurt geneline ulaşımının sağlanması, denetim için yasaların dikkate alınmasıyla ayrılan bölümlere göre yönetilen bölgelere işlevsel yönetim bölgeleri denir demiş. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi işlevsel yönetim bölgeleri içerisinde yer almaktadır? Arkadaşlar cümle içerisinde yönetim diyor, dikkat edin. Bu kaymakam, vali ya da büyük şehirlerle alakalı olabilir. Meteoroloji 9. Bölge Müdürlüğü bu işlevsel hizmet bölgesi. Doğu Karadeniz Tarım Bölgesi bu beşeri şekilsel bölge. Batı Anadolu Sanayi Bölgesi de beşeri şekilsel bölge. Ankara Büyükşehir Belediyesi Hizmet Bölgesi bu da aynı şekilde arkadaşlar işlevsel yönetim bölgesi içerisinde olur. Türkiye İstatistik Kurumu düzey 1 bölgesi de işlevsel hizmet bölgesi kısmında yer alır. Biz burada D seçeneğini alıyoruz. Altıncı sorumuz. Bazı coğrafi unsurlar sabittir, değişmez, bazıları ise zamanla değişkenlik gösterebilir. Bunu başta söylemiştim. Soru diyor ki hangisi değişkenliği az olan unsurlar arasında yer alır? Değişkenliği az ise fiziki bir şekil bulacağız. O da C şıkkında yer şekilleridir. Diğerleri beşeri olduğu için sınırları değişebilir.
Feray öğretmen demiş ki, Türkiye'nin kıyı bölgelerinden biri olan Karadeniz bölgesinde nüfusun bölge içinde genel olarak düzensiz dağıldığını söylemiş. Evet, bunun ne ile açıklanamayacağını sormuşlar. Yani bu maddelerden hangisiyle açıklanamaz bu Karadeniz bölgesindeki nüfusun bölge içinde düzensiz dağılması? Dağlar kıyıya paralel uzandığı için kıyı ile iç kısımlar arasında iklim değişkenliğinin görülmesi sebep olabilir. Yer şekilleri dağlık olduğundan tarım arazilerinin parçalı ve küçük olması da dağınık yerleşmenin olduğunu zaten derslerde anlatıyoruz olabilir. Bakı etkisinden dolayı kuzey yamaçların daha soğuk olması. Arkadaşlar burada hem bilgi yanlışlığı var hem de cevabımız bu. Neden? Çünkü bakıdan dolayı Karadeniz'in kuzey yamacı hem daha ılıktır hem de yerleşme anlamında daha yoğundur. O yüzden cevabım yalnız 3 olacak. 8. Türkiye'de İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun ortak özellikleri arasında hangisi gösterilemez? Bakın, kıyaslayacağımız yerlerin biri İç Anadolu, diğeri Güneydoğu Anadolu. Platoluk alanların geniş yer kaplaması. Türkiye'de zaten plato kavramı en çok bu iki bölgede. Tarımda sulamaya duyulan ihtiyacın fazla olması, ikisi de kurak. Zaten her ikisinde de birinde KOP, diğerinde de GAP dediğimiz sulama projesi uygulanıyor. Deprem riski yüksek yerler arasında yer alması, ikisinin de deprem riski düşüktür. O zaman cevabım direkt budur. Tarım arazilerinin geniş yer kaplaması her ikisinde de var. Yer şekilleri her ikisinde de sade. Devam ediyorum. Yine harita üzerinde belli yerler verilmiş. Hangisi istatistiki özelliğine göre yoğun nüfuslu bölgeler içerisinde yer alır? Biraz önceki sorumuzun aslında zıttı. 3 numara Iğdır. Çok seyrek nüfuslu bir yer, kuraklıkla alakalı. 5 numara Güneydoğu Toroslar yeryüzü şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu. 2 numara yine Doğu Anadolu bölgesinde seyrek nüfuslu yeryüzü şekilleri. 1 numara Teke Platosu yine karstik arazi ve yeryüzü şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu ama 4 numara Zonguldak bölgesidir. Maden ve sanayi anlamında sık nüfusludur. Cevabım benim 4 olacaktır. Arkadaşlar yukarıda verilen bölge türleri ve örnek merkez eşleştirmelerinden hangisi işlevsel bölgeler içinde yer almaz diyor. İşlevsel bölgeler içinde yer almaz. Tarım bölgesi Ordu çevresi, KOP uygulama merkezi Karaman çevresi, işlevsel bölge diyor, dikkat edin. Bu KOP işlevsel bölgeler içerisinde dağlık bölge Çanakkale çevresi, organize sanayi bölgesi Artvin çevresi. O zaman KOP burada arkadaşlarım nedir? İşlevsel kalkınma projelerinin olduğu bir bölge uygulamasıdır. 1, 3 ve 4 aynen soruda sorulduğu gibi örnek merkez işlevsel bölgeler içerisinde yer almaz. Neyin içinde yer alır hocam derseniz tarım bölgesi şekilsel beşeri bölgedir. Dağlık bölge şekilsel fiziki bölgedir. Organize sanayi bölgesi beşeri şekilsel bölge içerisinde yer alır.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki yoğun nüfuslu bölgeler arasında yer alır demiş. Taşeli, Muğla, Çanakkale, Antep, Ağrı. Tabii ki Antep olacak arkadaşlar. Yoğun nüfuslu yerler arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Aşağıda verilen alanların hangisinde kırsal yerleşmeler daha yoğun olarak görülür demiş. Arkadaşlar Tekirdağ ve Kocaeli çevresi biliyorsunuz gelişmişlik açısından bir numara diyebilirsiniz. Adana, Mersin de hakeza aynı. Eskişehir, Ankara çevresi de aynı. Ama Rize ve çevresi Türkiye'de zaten Doğu Karadeniz'de dağınık yerleşmelerin hakim olduğu bir mekan olmaz. Antalya çevresi de Rize'ye göre en azından daha da yoğun nüfuslu yerdir. Yalnız burada kırsal yerleşmeleri sorduğu için Türkiye'de Doğu Karadeniz zaten başı çekiyor. Cevabımız Denizli olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri beşeri ve ekonomik özelliklerine göre bölgelerin oluşturulmasında etkili olan faktörler arasında yer almaktadır? Bakın soruya şimdi dikkat edin. Beşeri ve ekonomik diyor. Yani fiziki olanları çıkartın diyor. 1. Yerleşim özellikleri beşeridir. Alalım. Yeraltı kaynakları beşeridir. Alalım. Bitki örtüsü fiziki atalım. Nüfus yoğunluğu beşeri alalım. Yer şekilleri fiziki atalım. O zaman 1, 2 ve 4 benim cevabım olacak. Aşağıdaki kentlerden hangisi bu duruma örnek demiş. Neymiş durum arkadaşlar? Bir bölge türü doğal ve beşeri etkilere bağlı olarak zamanla değişir, başka bir bölge türüne dönüşür. Örnek demiş. Bir yer önceleri tarım bölgesi iken daha sonra bir maden bulunur, maden işletmeye açılır. Dolayısıyla maden bölgesi olur. Şimdi bu sorularda şuna dikkat edin. Önceden tarımdı, şimdi maden olan hangisi derse tarımı unutun. Aslında şıklarda maden yönetim bölgesi isteniyor sizden. Ya da önceden tarımken şimdi sanayi bölgesi hangisidir dediğinde tarımı unutun. Artık sizden şıklar arasında hangisi sanayi bölgesi olarak geçiyor diye soruyor. O zaman ben burada bu illerden hangisinde maden daha ön planda diye düşünmem lazım. O da Batman petrol rafinerisi olduğu için arkadaşlar cevabım olacak. 15. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'de hazırlanan bölgesel kalkınma projelerinin hedefleri arasında yer almaz? Arkadaşlar, Türkiye'de şu an itibariyle ZBK, YHGP, DAP, DOKAP, GAP, KOP 6 tane neyimiz var arkadaşlar? Bölgesel kalkınma projemiz var. Aslında bunların temel hedefi, gayesi o bölgeden insanlar başka yere göç etmesin. O bölgenin diğer bölgelerle olan arasındaki seviye ve kalkınmışlık farkı ortadan kalksın. İşte yatırımcıların sayısı artsın, kişi başına düşen gelir artsın, kentsel dönüşüm olabilir. O bölgede eğitim amaçlı kır ve kent altyapısı düzenlensin. Bunlar genel anlamda bölgesel kalkınma projelerinin ortak hedeflerindendir. Bize yer almaz demiş. Bakalım. Bölgelerin sermaye birikimini arttırmak olabilir. Bölgeler arası gelir dağılımı dengelemek olabilir. Bölgeler arası iş gücü dağılımını kolaylaştırmak. Şimdi her yerde aynı oranda iş gücü yapmak saçma gibi geldi. Bölgeler arası sanayileşme oranını dengelemek olabilir. O zaman burada yalnız 3 yer almaz diye düşünebilirsiniz.
Devam edelim. Haritadaki numaralandırılmış proje bölgeleriyle yukarıda verilen çalışma alanları eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş. Eşleştirelim isterseniz. Maden üretimine 3 diyelim Zonguldak. Tarım ve hayvancılığa 5 diyelim DAP. Sulama ve enerji üretimine 2 diyelim GAP. Kirliliği ve erozyonu önlemek 4 numara olsun Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Geriye ne kaldı? 1. 1 dışta kaldı. Cevabımız 1 olarak geçiyor. Şimdi burada eşleştirme yapılmış. Ekonomik özelliğine göre bölge verilmiş. Karşısında da örnek merkez eşleşmiş. Bizden yanlış olanı istiyor. Tarım ve sanayi Adana için söylenebilir. Seydişehir için Konya Seydişehir arkadaşlar. Alüminyum var. Maden ve sanayi diyebilirsiniz. Rize'de tarım, çay tarımı diyebilirsiniz. Muğla'da turizm, kıyı turizmi diyebilirsiniz. Antalya bir turizm memleketi iken tarım, sanayi nasıl dersiniz? Diyemezsiniz. İçlerindeki bu olumsuzluklar cevabın 5 numara olduğunu gösteriyor. Gelişmişlik düzeyi kriterlerine göre oluşturulmuş bölge sınıflandırılmasında illerinden hangisi az gelişmiş şehir grubunda yer alır? Çok fazla uzatmayacağım. Zaten sonuç belli. Rize bunlar arasında en az gelişmiş yer olarak karşıma çıkar. Yeryüzündeki maden havzalarının dağılışında etkili olan temel faktör nedir? Şimdi maden diyor değil mi? Maden nerede olur? Yer altında olur. Yer altını inceleyen bilim dalı nedir? Jeolojidir. Bakın jeomorfoloji yer şekilleri bilimi, yani üst kısımla alakalı. Ama jeoloji yer altıyla alakalı. O zaman maden de yer altında olduğuna göre mantığımı uyguluyorum. Burada başka herhangi bir şeyden bahsetmiyorum. O zaman jeolojik yapı cevabım olacak. Son sorumuza bakalım. Bu illerden hangisi Türkiye'de heyelanların sık yaşandığı yerlerden biri değildir? Heyelan nerede olur? Genelde bol yağışlı, eğimi fazla olan, toprak altında kil minerali yüksek olan, tabakanın böyle paralel bir şekilde yere verev bir şekilde sıralandığı, böyle çılgın yağışların olduğu mekanlarda olur, öyle değil mi? O zaman ben içlerinde 5 numaraya dikkat ettiğimde en kurak, buharlaşma şiddeti en fazla, eğim değeri en az olan yer olduğunu görüyorsam hiç uğraşmam, direkt Güneydoğu Anadolu bölgesi derim arkadaşlar. Evet. Saygıdeğer dostlarım bitti. Eğer full yaptıysanız gidin bunu size kim öğrettiyse elinden öpün. 1-4 arası yanlışınız varsa kısa bir tekrar işinizi götürecektir. 5 ve daha fazla yanlış yaptıysanız oturun biraz daha çalışın. Yorum yazmayı unutmayın. Diğer bölge, bölüm, yöre ya da kalkınma projeleri denememizde görüşmek üzere. Allah'a emanet, hayırlı günler olsun.